İlk adımları atabilmesi için, ilk adımlar değil mi? Şöyle anlatayım. Tek bir bacağı benim düzenlediğim adım atma algoritmasını yazdım.
Hı hı.
Sonrasında bunu diğer bacaklara hepsini senkronize edeceğim. Şu anda şöyle çalışıyor. Belli parametreler var başta. Bu bacağın adımının ne kadar yüksek olacağı, bacağın adımlarının ne kadar ileri olacağı gibi. Bir de bacağın adımları ne kadar smooth olacak, ne kadar yavaş olacak gibisinden bazı değerler var bunda. Onlarla oynayabiliyorum. Şu andaki değerler şöyle. Ben başta ayağa kaldırmam gerekiyor. Sonrasında ikinci switch'le yürüme modunu açıyorum. Bu şu anda aslında şunu yapıyor. Bir üçgen çizecek. Bir dik üçgen. Fakat şu anda ben ne ileri ne sağ herhangi bir yöne joystick'i hareket ettirmediğim için üçgenin taban uzunluğu sıfır. O yüzden sürekli aşağı yukarı hipotenüsün ve karşı dik kenarın üzerinde sürekli gidip geliyor. Durduğu kısımda taban uzunluğu sıfır olduğu için orada sadece durup bekliyor.
Hmm.
Yani yavaşça joystick'i ittirmeye başlarsam eğer buradaki dik üçgenin merkezi omzun hemen altında kalacak şekilde bir üçgen çiziyor. Eğer görürsen tam şurası merkezi. İleri gidiyor. Bir ileri gittiği kadar da geri gidiyor aynı şekilde. Ben aynısını sağa veya sola doğru da yapabiliyorum. Şu şekilde. Veya her yöne.
Müthiş. <laughs> Müthiş.
Bir de geri gidiyor.
İnanılmaz, harika, güzel olmuş.
Şöyle bir şey var. Benim burada bu hareketler için ayarladığım joystick yavaşlatma ayarında kullandığım ayar yürüme moduna aldığım zaman yeterince hızlı olmuyor. Mesela en ileri ittiriyorum. En ileri ittirdikten bir süre sonra tekrardan. Aslında hızlı iyiymiş ya. Okey, tamam. Bak.
Hmm. Gayet güzel. Oo.
Yani yavaşlama hızı.
Hmm.
Bak. En ileri ittireceğim en sonuna götürmesi için.
Son adıma geldi şu anda aynen. Maksimum atabildiği. En azından benim şurada ayarlayabildiğim. Bunu daha da arttırabilirim. Aynı zamanda şunu da ayarlayabiliyorum. Adımların pardon, ne kadar yüksek yapacağını.
Oo, çok iyi.
Evet, biraz yükseltip. Burada şöyle bir şey var. Burada yukarı çıktığı adım yüksekliği spesifik, çok belli.
Hı hı.
Ben burada kendisinin yüksekliğiyle kısalttığım zaman aynı oranda adım yüksekliğini de kısaltmasını isteyeceğim. Böylece bir sıkışma olmayacak. Mesela şu anda belli bir yüksekliğe adım atamıyor aslında. Ama yine fena değil. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bu en azından şimdilik bu şekilde olacak. Yani daha hızlanır. Daha bakalım hızlandırmayı deneyeyim. Nasıl olacak? Evet, merhaba. Bakalım.
Evet. Oo, çok hızlı.
Bu gidiş daha da yavaşlayacak aslında. Çünkü diğer bacakları beklemesi lazım ama o yavaşlamanın oranı o loop'ta aynı anda kaç tane bacak adım atacak şimdi? İki farklı modu var ya.
Hı.
Her seferinde tek bacak ve iki bacak birden. İkisinde de aslında farklı şey modları olacak. Ne denir? Ayağı yere değerken ki ayağını geriye atış hızı değişecek. Bunu da ayarlayabileceğim buradan. Bakalım. Tamam.